Ayıcıklar dans eder, çarpanlar parlar. Zaman durur, yayınlar sarar. Bir aile gibiyiz, birlikteyiz her zaman. Slotlarla dans ederken eğlence sonsuz olan. Her gün nakit ödüllü etkinlikler, turnuva, düello ve tahminler, maç yorumları ve sohbetler, her gün canlı yayın sizi bekler. Ben Sugarların efendisi Kerim, hepinizi canı gönülden öperim. Origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim. Ayıcıklar dans eder, çarpanlar parlar. Zaman durur, yayınlar sarar. Bir aile gibiyiz, birlikteyiz her zaman. Slotlarla dans ederken eğlence sonsuz olan. Her gün nakit ödüllü etkinlikler, turnuva, düello ve tahminler, maç yorumları ve sohbetler, her gün canlı yayın sizi bekler. Ben Sugarların efendisi Kerim, hepinizi canı gönülden öperim. Origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim. Ayıcıklar dans eder, çarpanlar parlar. Zaman durur, yayınlar sarar. Bir aile gibiyiz, birlikteyiz her zaman. Slotlarla dans ederken eğlence sonsuz olan. Her gün nakit ödüllü etkinlikler, turnuva, düello ve tahminler, maç yorumları ve sohbetler, her gün canlı yayın sizi bekler. Ben Sugarların efendisi Kerim, hepinizi canı gönülden öperim. Origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim. Ayıcıklar dans eder, çarpanlar parlar. Zaman durur, yayınlar sarar.
Bir aile gibiyiz, birlikteyiz her zaman. Slotlarla dans ederken eğlence sonsuz olan. Her gün nakit ödüllü etkinlikler, turnuva, düello ve tahminler, maç yorumları ve sohbetler, her gün canlı yayın sizi bekler. Ben Sugarların efendisi Kerim, hepinizi canı gönülden öperim. Origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim. Ayıcıklar dans eder, çarpanlar parlar, zaman durur, yayınlar sarar. Bir aile gibiyiz, birlikteyiz her zaman. Slotlarla dans ederken eğlence sonsuz olan. Her gün nakit ödüllü etkinlikler, turnuva, düello ve tahminler, maç yorumları ve sohbetler, her gün canlı yayın sizi bekler. Ben Sugarların efendisi Kerim, hepinizi canı gönülden öperim. Origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim. Ayıcıklar dans eder, çarpanlar parlar, zaman durur, yayınlar sarar. Bir aile gibiyiz, birlikteyiz her zaman. Slotlarla dans ederken eğlence sonsuz olan. Her gün nakit ödüllü etkinlikler, turnuva, düello ve tahminler, maç yorumları ve sohbetler, her gün canlı yayın sizi bekler. Ben Sugarların efendisi Kerim, hepinizi canı gönülden öperim. Origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim. Ayıcıklar dans eder, çarpanlar parlar, zaman durur, yayınlar sarar. Bir aile gibiyiz, birlikteyiz her zaman. Slotlarla dans ederken eğlence sonsuz olan. Her gün nakit ödüllü etkinlikler, turnuva, düello ve tahminler, maç yorumları ve sohbetler, her gün canlı yayın sizi bekler. Ben Sugarların efendisi Kerim, hepinizi canı gönülden öperim. Origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim.
Ayıcıklar dans eder, çarpanlar parlar. Zaman durur, yayınlar sarar. Bir aile gibiyiz, birlikteyiz her zaman. Slotlarla dans ederken eğlence sonsuz olan. Her gün nakit ödüllü etkinlikler, turnuva, düello ve tahminler, maç yorumları ve sohbetler, her gün canlı yayın sizi bekler. Ben Sugarların efendisi Kerim, hepinizi canı gönülden öperim. Origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim. Ayıcıklar dans eder, çarpanlar parlar. Zaman durur, yayınlar sarar. Bir aile gibiyiz, birlikteyiz her zaman. Slotlarla dans ederken eğlence sonsuz olan. Her gün nakit ödüllü etkinlikler, turnuva, düello ve tahminler, maç yorumları ve sohbetler, her gün canlı yayın sizi bekler. Ben Sugarların efendisi Kerim, hepinizi canı gönülden öperim. Origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim, origileri de mına mına ederim. Ayıcıklar dans eder, çarpanlar parlar.